Herkese merhaba. Bir kurulum videosu ile daha karşınızdayım. Bugün sizlere Becker'in EC513 modeli ile satılan şifrematik, diğer bir ismiyle şifreli buton, motora nasıl tanıtılır, nasıl kodlanır, şifresi nasıl değiştirilir bundan bahsedeceğim. Kuruluma geçmeden önce kutu içeriği ile ilgili ufak bir detay anlatmak istiyorum. Kutu içeriğinden bir adet EC513 buton, şifreli buton, bir adet kullanım kılavuzu, kurulum kılavuzu İngilizce olarak. Bir adet de şöyle tek sayfa bir kağıt geliyor. Bu kağıdın üstünde şöyle 4 haneli bir şifre var. Bu şifre bize ilk kurulumda veya şifre değiştirmek istediğimizde sürekli sorulacak olan fabrikanın belirlediği 4 haneli bir şifre. Güvenlik amacıyla bu şifre her kutudan farklı çıkıyor. O yüzden bu şifreyi atmamanızı, yani bu kağıdı atmamanızı, saklamanızı tavsiye ediyorum. Hatta eğer bulunduğunuz yerde birden fazla şifrematik varsa bulunduğu mahalli veya işte onu hatırlatacak mahalli buraya yazıp kurulu olduğu yeri buraya yazıp saklamanız daha iyi olur. Çünkü reset atıldığında her bir şifre, her bir cihazın ayrı bir şifresi oluyor. O yüzden bu ufak dipnotu da geçmek istedim. Yani bu kağıdı atmayın. Zaten birazdan kurulumda da bu kağıdı kullanacağız. Göreceksiniz. Şimdi kuruluma geçelim. Kuruluma geçmeden önce motorumuza daha önceden tanıtmış olduğumuz bir adet kumanda olması gerekiyor. Ve motorumuzda limitlerin belirlenmiş olması gerekiyor. Yani bu şifrematik üzerinden bir limit ayarı yapamıyoruz. Limit silme, limit yapma işlemi yapamıyoruz. O yüzden öncelikle motorumuzu bir adet kumanda tanıtılmış ve limitlerinin belirlenmiş olması gerekiyor. Eğer limit yapmayı ve limit silmeyi, kumanda tanıtmayı bilmiyorsanız daha önceki videolarımda bahsettim. Onları izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi kuruluma geçiyorum. Daha önceden tanıtmış olduğumuz kumandanın sağ tarafında bulunan programlama tuşuna motordan tork sesi alana kadar basılı tutuyoruz. Motordan ses geldi. Elimizi çektik. Şimdi şifrematiğin P yazan programlama tuşuna basılı tutuyoruz. Onay sesi geldi. LED yanıp sönüyor. Şimdi burada şifrematiği şifremizi girmemiz gerekiyor. O da buradaki şifre. 8314 yazıyoruz. 8314. Anahtar tuşuna basıyorum. Bastığım zaman LED sabit yanacak. Şifre doğru, sabit yandı. Eğer şifre yanlış olsaydı LED yanıp sönmeye devam edecekti. Şimdi kanal seçmem gerekiyor. Bu şifrematiğe 3 tane motor tanıtabiliyorum. Ben de bir tane motor olduğu için şu an birinci kanala basıyorum. Yani bir numaralı tuşa basıyorum. 1'e bastım. Şimdi anahtar yazan, anahtar işareti olan, sembolü olan tuşa basılı tutuyorum. Motordan ses alacağım.
Klik sesi aldım. Elimi çekiyorum. İkinci kere basılı tutuyorum. Bu seferki biraz uzun sürecek. İki kere klik klik yapacak. Klik klik yaptı. Şimdi cihazımız kuruldu motora. Şimdi şifresini nasıl deneyeceğiz? Burada diğer bir nokta şifreyi açmak için bu şifre kurulumda gerekiyordu. Şimdi bu cihazı bunun üzerinden çalıştırabilmemiz için bizim şifre yazmamız gerekiyor. Fabrikasyon olarak bütün cihazlarda, bütün gelen EC515'lerde ilk kurulumda 4 tane 1'dir şifresi. 4 tane 1 yaptım. Basılı tuttum. Şu an motorum 7'ye bastım durdu. 4'e bastım stop etti. 1'e bastım yukarı gitti. Şimdi bu şifreyi nasıl değiştireceğiz? Yani bu 111 olarak yaptığımız şifreyi nasıl değiştireceğiz onu anlatacağım. Şimdi 1 1 1 1 yaptığımızda 4 tane 1 yapıp anahtar tuşuna bastığımızda panelimiz aktif hale geliyor. Yani kullanıma hazır hale geliyor. Eğer şifreyi girmeden basarsak bu tuşlara gördüğünüz gibi hiçbir tepki vermiyor. Şimdi bunu nasıl değiştireceğiz onu anlatacağım. Öncelikle kurulum kılavuzunu açıyoruz. Changing the operating code. Şimdi programlama tuşuna basılı tutun. 3 saniye. Zaten led yanıp sönecek. Şu an bip yaptı, yanıp sönüyor. Şimdi burada gene bu kağıttaki yazılı olan, değiştirmek için gene bu kağıttaki yazılı olan şifreye giriyoruz. 83 14. Şu an ledim sabit yanıyor. Mavi ledim. Şimdi kendime göre bir kod, açılış kodu belirlemem gerekiyor. Az önce 4 tane 1'di. Ben 1, 2, 3, 4 yapıp tekrar anahtar butonuna bastığım zaman led söndü. Şifre kabul edildi. Şimdi ben tekrar motorumu çalıştırmak istediğimde şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 yapıp anahtar tuşuna bastığımda mavi ledim sabit yanıyor. Yani cihazım aktif şu an. Şu an motorumu kullanabilirim. Dediğim gibi tekrar yapıyorum. Önce programlama tuşuna basılı tutuyorum. Yanıp sönüyor. Şu başta bahsettiğim ufak kağıttaki şifreyi girmem gerekiyor. 83 14 basıyorum. Şu an sabit yanıyor ve yeniden değiştirmemi istiyor. Az önceki gibi tekrar 1 1 1 4 tane 1'e getireyim. Bastım. LED söndü. Şimdi şifreyi kabul etti. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane 1 yapıp anahtar tuşuna bastığımda cihazım aktif hale geldi. Şimdi tekrar Çalıştırabiliyorum. 1 yukarı, 7 aşağı, 4 stop. Eğer ikinci kanala yeni bir motor tanıtırsanız 2 yukarı, 8 aşağı, 5 stop. Üçüncü motor 3 yukarı, 9 aşağı, 6 stop şeklinde gidiyor. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Başka programming kod. Buradaki şifreyi de değiştirebiliyorsunuz. Yani bu 83 14 yazan şifreyi de değiştirebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi tekrar eğer reset yani bunu da kendinize göre bir şifre belirliyorsunuz. Ama tekrar reset atıldığında cihaza tekrar yeniden bu şifreyi soracak. Bu fabrikasyon cihazın içindeki şifre. O yüzden dediğim gibi bunu atmıyoruz. Değiştirsek de atmıyoruz. Resetleme işlemini anlatayım. Resetlemesi de herhangi bir butona 5 saniye basılı tutun diyor. Mesela 5 saniye basılı tuttum. Bip sesini aldım. Şimdi pil yatağını çıkartıyorum. Şurada piller vardır bu arada. Göstereyim. Şöyle pilleri şöyle şu şekilde bir düz tornavidayla şöyle kanırttırıp açıyoruz. Şöyle hafif vurdurduğumuzda piller geliyor. Bu şekilde sürgülü şekilde. Pillerini çıkartıyoruz. Yaklaşık bir 15-20 saniye bekliyoruz. Pilsiz bir vaziyette. Bu komple reset atma cihaza. Tekrar fabrikasyon ayarlarına geri getirme. Bekliyoruz. Şimdi tekrar artı eksiye dikkat ederek pillerimi geri takıyorum. Yerine şuradaki kapağımı da tekrar kapatıyorum. P ve anahtar işaretine basılı tutuyorum. Bip sesini aldım. Hala yanıp sönüyor. Elimi çekiyorum. Şimdi bir kere daha anahtar tuşuna basarsam resetleniyor. Şimdi de resetlendi. Şimdi az önceki 1, 2, 3, 4 yapıp bastığım zaman şifreyi kabul etmiyor.